E, kiracılar da ev sahipleri de onlar da bir düzenleme, bir karar, bir şey bekliyorlardı kabineden. Kirada da karar yok.
Bütün ev sahipleri çık diyor. Niçin? Ben çıktım mı başka birine on beşe verecek. Benim için çok. Veremem yani.
Eşimle şu an boşanma aşamasındayım. Ya ev baktım, çok araştırdım. En kötü bodrum katlarına yedi bin lira, sekiz bin lira istiyorlar. Benim o kadar gelirim yok. İstanbul'da oturmak istiyorum. Bu ev kiralarından sebep oturamıyorum. Memleketime gidiyorum mesela şu an. İstediğim yerden istemediğim yere gidiyorum. O kadar söyleyeyim yani.
Üç aydır üç çocuğuyla birlikte başını sokabileceği bir ev arıyor Süleyha Korkmaz. Ancak geliri İstanbul'da bir ev kirası etmiyor. Memleketi Ordu'ya dönmek zorunda. Fahiş kiralar sadece onu değil, tüm akrabalarını İstanbul'dan göçe zorladı.
Burada hiçbir akrabam kalmadı. Kapısına gideceğim ne bir teyzem kaldı ne bir eniştelerim kaldı. Hepsi gittiler yani bu kiralardan sebep.
Böyle bir adaletsizlik, böyle bir zulüm, böyle bir suistimal varsa bu zulmün önüne geçeceğiz.
Nasıl geçecekmiş? Ben gereğini yaptım. Yurttaş olarak gittim, oyumu verdim. Bundan sonraki sorumluluk yönetenlere ait. Aylardır, hatta yıllardır bu mesele var. Çareyi ben mi bulacağım?
Erdoğan'ın çözüm sözünün üzerinden yaklaşık iki yıl geçti ama fahiş kira artışlarının önüne geçilemedi. Kiracıların gözü son yapılan kabine toplantısındaydı ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan yüksek kiralara hiç değinmedi. yüzde yirmi beşlik zam sınırı bir Temmuz'da doluyor. Uzatılıp uzatılmayacağı bile on beş gün kala hala netleşmedi. Çözüm önerisi ise İYİ Parti'den geldi. Boş evler için daha yüksek vergi alınması, toplanan vergilerle de sosyal konut yapılması çağrısı yaptı Antalya Milletvekili Aykut Kaya.
İYİ Parti olarak biz boş evlerden vergi alınmasını savunuyoruz. Boşta kalan evler için bu ev sahiplerinin bir vergi vermesi gerektiğini savunuyoruz. Bu vergi devlete ciddi anlamda bir gelir olarak dönüşecek. Devlet de bunu ihtiyacı olan konut sahipleri için bir yatırım olarak kullanabilecek.
Olursa iyi olur ama güzel düşünce ama.